Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Aişe radıyallahu teala anha tuhşerûne hufaten uraten gurlen. Kâlet Aişetu fekultu ya Resulallah er-ricalu ve'n-nisa yanzuru ba'duhum ila ba'd. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahşeri anlattığı hadis-i şeriflerden bir tanesi şöyle buyuruyor. Tuhşerûne, toplanırsınız, toplanacaksınız. Hufaten yani mahşer yerine. Hufaten yalın ayak olarak, uraten çıplak olarak, gurlen sünnetsiz olarak, yeni yaratılmış, ilk yaratılmış olan bir bebeğin yaratılması gibi arkadaşlar. Bu şekilde haşrolunacaksınız, toplanacaksınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kâlet Aişetü, Aişe annemiz diyor ki, fekultu, ben dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, er-ricalu ve nisa, kadın erkek nasıl olacak? Yanzuru bazuhum ila bazin, bazısı bazısını görür, bazısı bazısına bakar. Bu nasıl olacak ya Resulallah? Kadın erkek çıplak olarak, ayakları yalın ayak, sünnetsiz olarak bu şekilde nasıl olacak diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahşerin dehşetini anlatmak üzere buyurdu ki fekâlel emru, o durum eşeddü min en yuhimmehum, onlara mühim gelmesinden daha şiddetlidir. Zaki, o birbirlerine bakmaları onlara mühim gelmesinden daha şiddetlidir. Yani öyle bir dehşet bir gün olacak ki kişi yanımdaki, önümdeki, arkamdaki, sağım solumdaki kadın mıdır, erkek midir, annem midir, babam mıdır, eşim midir, kardeşim midir, akrabam mıdır bakamayacak arkadaşlar. Öyle bir dehşetli bir gün, herkesin kendi derdine düşmüş olduğu bir gün. Dünyada hesap ediyoruz. Yarınımız ne olacak? Acaba aç kalır mıyız? Acaba bir sıkıntı çeker miyiz? İhtiyarlıkta ne yaparız? Çocuklar büyüyünce nasıl olacak? İşte şöyle yapsam, böyle yapsam, şunu alsam, şunu satsam, hep hesap ediyoruz arkadaşlar. 80 senelik hayatın hesabını inceden inceye yapıyoruz. Ama önümüzde böyle bir dehşetli bir gün olduğu ki Rabbimiz de ayet-i kerimede beyan ettiği üzere Estaizu billah yevme yefirrul mer'u min ahih. Kişi kendi kardeşinden kaçacak ve ummihi ve ebi, annesinden babasından kaçacak ve sahibetihi ve ahihi, kendi hanımından kardeşinden kaçacak. Likulli imri'in minhum yevme izin şe'nun yughni. Herkesi meşgul edecek bir işi olacak. Herkesin kendisini meşgul edeceği bir işi, bir sıkıntısı olacak. Öyle bir gün gelecek arkadaşlar. Mahşer dehşeti. Herkes kendi derdine düşmüş. Hatta peygamberlerin dahi bir an, onlar için bir an bu vuku bulacak bir hadise ki sonra tabii böyle olmayacak. Onlar bile bir anda Acaba bizim halimiz ne olacak? Nefsi nefsi, Ya Rabbi beni kurtar ya Rabbi, beni kurtar ya Rabbi diyebilecekleri bir an olacak arkadaşlar. Ya bizim halimiz nice olacak arkadaşlar? Nice olur acaba? Onun için hazırlık etmek lazım. Allah'a sığınmak lazım. Allah'a tevbe etmek lazım. Dünya nimetlerinin bizden elbette sorulacağını unutmamak lazım. Ona göre hareket etmek lazım. Yarın ahirette 7 sınıf seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zillu hadis-i şerifinde yine burada geçmiş olduğumuz derslerdeki hadis-i şerifte Efendimizin beyan ettiği, müjde vermiş olduğu 7 sınıf ki Allah'ın özel gölgesi altında gölgelendireceği kimseler var arkadaşlar. Onlardan birisi olmaya gayret etmek lazım. Gençken ibadete düşkün olanlar, kendisini harama çağırmış olan bir kadına, soylu, soplu, ne bileyim güzellik sahibi olan bir kadına ben Allah'tan korkarım diyerek o zinaya, fuhşa yaklaşmayan o erkekler ve camiye, cemaate kalpleri bağlı olan kimseler, ah bir namaz vakti gelse camiye gitsem, cemaate koşsam diyenler, adil bir imam arkadaşlar ve Allah için birbirini sevenler, bunlar hep yarın ahirette elbette Rabbimizin özel gölgesi altında gölgelendireceği, halbuki diğer insanların kendi terlerinde boğulacağı bir durumda, bir anda bunlara bu 7 sınıfa özel Mevla Teala muamele edeceği, altından tahtlar üzerine kurulup bu şekilde onlar gölgelendirileceği hadis-i şerifte beyan edilen, müjde verilen o kimselerden olmayı Allah cümlemize nasip eylesin. Onlardan olabilmek için güzel bir yaşam, Rabbimizin razı olduğu bir yaşam, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyesine uyan bir yaşam, öyle bir durum, öyle bir yaşam hepimize ikram eylesin ve bu mahşerin dehşetine düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz o günlerde hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.